Diğer en sık sorulan soru ise deri ve cilt yapısı rinoplasti ameliyatını etkiler mi? Kesinlikle etkiler. Hastalarımız bize başvurduğunda yaptığımız video, resim ya da simülasyon çalışmalarında aslında hastamızın cilt yapısını da inceliyoruz. Eğer ince bir cilt yapısı varsa cerrahi planlamamız farklı, kalın bir cilt yapısı varsa daha farklı olabiliyor. İnce derili burunlarda zarif hatları ortaya çıkarmak çok daha kolay olabiliyor. Ama kalın cilt yapısında kıkırdak ve kemiğe şekil verirken daha farklı planlamalar ya da cilt altı dokudan yağ dokuda inceltmeler yapılarak daha zarif görüntüyü oluşturabilmek mümkün. Hiçbir zaman çok kalın cilt yapısı var ise çok zarif, ince bir burun oluşturabiliriz garantisi vermiyoruz. Ama mevcut şartlarda cilde müdahale ederek maksimum zarif görüntüyü sağlamaya gayret ediyoruz.